Şiir hayatı yeniden anlamlandırır. Çarşamba Şiirleri. Trabzon Hentbol Kültür Sanat Derneği ve Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği Trabzon Şubesi sunar.
Şimdi elinden uçurtmasının ipini kaçıran bir çocuğu ısıtıyor dışarıda bahar. Belki çirkin bir şey olurdu dünya, güneş onu ısıtmasa. Belki çürümüş et gibi kokardı mevsim, bu böyle olmasa. Ormanda durağan ışıltısıyla bir ağaç okuma öğretiyor bazı kuşlara. Onlarsa renk değiştiren gözleriyle konuşuyorlar dünyanın. Ortak bir paydası vardır mutlaka. Yenilmeyi yeni söken çocuklarla konuşmaya aşina olan bu kuşların. Şimdi ben göğe renkli bir armağan veren o çocuksam, sen her an gidecek gibi duran bir kuşsan ve sürekli renk değiştiren bu gök aramızdaki her şeyse, mezarla yaşamı ayıran, nemli duvarlara bırakılmış bayat bir simit gibi çürüyorsa etimiz bu dünyada, o zaman herkes kötü. Her şey suçlu bence. Öyleyse hepsine kızabilirim serbestçe. Ama işte ben hep çocuğum bu bahiste, sen hep serçe.
Okuyalım, paylaşalım. Karanlığa bir ışık yakalım. Şiirle kalın. Şiir özgürleştirir.